Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün bir spor merkezine kayıt olmak veya yeni bir diyet programına başlamak gibi girişimleriniz olabilir. Daha sağlıklı bir yaşama yönelebilirsiniz. Bunun canlılığınıza da olumlu etkisi olacaktır. Bugün 12 Temmuz 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Ay 03.17'de İkizler Burcu'na geçecek. İkizler Burcu'ndaki Ay iletişim trafiğini arttırabilir. Gün boyu çok sayıda görüşme yapabilir, haber duyabiliriz. Eğitim ve seyahatle ilgili konularda gündemimizde olabilir. Akşam saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Zihnimiz biraz karışık ve dalgın olabileceğinden rasyonel düşünmekte zorlanabiliriz. Sanat, maneviyat ve ruhsal kavramlar ilgi alanımıza girebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz